Kapı açıldı.
Evet. Aa!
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 Hoş geldin.
Bu kim?
Merhaba. Hoş geldin.
Ay yerim ben seni. Şuna bak.
Bir misafirimiz var.
Şuna bak.
Ay çok tatlı ya.
Saçlara bak gel.
Ayaklara bak minnacık.
Yalnız senin tarzında giyinmiş.
Evet, benim kızım geldi.
Kim kız bu?
Kızım geldi.
Bu kim?
Evet, Melis itiraf ediyor. Kızının
İtiraf ediyorum, kızım geldi.
Şok şok şok.
Kızlar bu kim?
Hoş geldin.
Ay utanıyor şu an.
Bilen var mı gerçekten?
Hayır.
Gel biz kahvaltı edeceğiz. Beraber yiyelim hadi gel.
Acıktım.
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 Tamam acıkmış.
Ya sen çok güzelsin.
Nasıl tatlı konuşuyor ya. Gel buraya otur.
Bilen var mı kim olduğunu aranızda?
Gel gel Melis. Gel.
Ay aynı bana benziyor yalnız.
Ay Melis.
Gel otur.
Hadi gel otur.
Şöyle ceketini de çıkaralım, rahat etsin.
Hadi gel.
Hadi gel.
Ceketini çıkaralım mı?
Evet.
Kız kimin çocuğu bu?
Melis'in açıklamadığı
Sanırım benim çocuğum.
Melis senin kaybolan çocuğun.
Evet, kaybolan çocuğum. Onun altına bir şey koy.
Sen ne seversin?
Kızlar.
Sana ondan yapalım.
Ne yersin? Gözleri Adın ne senin?
Yastık koyalım altına.
Yok yok.
Peynir istiyorsun.
Sen ne yemeği seviyorsun? Sana ne pişirelim?
Kaldırsana.
Sabahları yumurta sever misin? Başka ne seversin? Başka sevdiğin bir şey var mı? Böyle rahat mısın? Düşmezsin değil mi?
Dur. Heh, o. Prenses koltuğu yaptım
Eteğini yerim ben senin eteğini. Deriler giymiş ki deriler giymiş.
Çok güzel
Adını söylemiyor yalnız hala. Adın ne?
Beren.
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 Beren ne kadar güzelsin sen.
Beren. Ben de Mehtap. Memnun oldum.
Ne abla?
Hoş geldin Beren.
Şunu.
Bir de oradan. Bir de oradan.
Ciddi burada mı yapacaksınız?
Ay çok güzel
Kurucu oldu.
Neyle yakacağız
Ben böyle küçük çok seviyorum. Evet.
Annem.
Melis yoksa senin yeğen falan mı? Yeğenin falan mı?
Bakalım.
Ha?
Berencim, sana bir soru sormak istiyorum.
Evet, evet.
Sen kimin kızısın bakalım Berencim?
Anne.
Anne.
Annesinin kızı.
Ama annenin adı ne Berencim?
Tuğçe.
Tuğçe.
Tuğçe kim?
Tuğçe.
Tuğçe.
Babanın adı ne?
Babanın adı ne?
Hayır, sormayın.
Babanın adı ne?
Canım benim.
Hayır,
Babanın adı ne?
Pembe tabak yaptım sana.
Dur babasının adını söyleyeceğim. Ne babanın adı?
Peynir de koyar mısın?
Beren.
Beren süt içer misin?
İçeceğim.
Beren babanın adı ne senin bir tane?
Bal karıştıralım.
Baskı yapmayın, boş ver.
Babanın adı ne Tuğçe'ciğim?
Tuğçe'ciğim.
Ay Berencim.
Sen karışma istersen.
Niye karışıyorsun sen?
Evet karışma.
Ya söylemesin çocuk baskı altında
Allah Allah karışma.
Evet çocuğu baskı altında bırakın.
Olur mu canım, baskı altında annesinin adını söyledi.
Çocuğun yanında kavga edilmez, lütfen.
Niye babasının adını söyledi?
Babasının kızı çünkü ondan.
Berencim babanın adı ne?
Emre. Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle it down to the floor. Hey, Mr. Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop my jiggle it down to the floor.
Emre.
Ha Emre'nin çocuğu abla.
Ay deminden beri kaybolmuş çocuklardan bahsediyordunuz bilmem ne. Bak Emre diyor.
Hayır ben inanmıyorum.
Emre'nin yaşı küçük olmasa inanılabilir de.
Onun çocuğu değil.
Hayır ne alaka canım, 17-18 yaşında.
Yok.
Ne
Tuğçe kim be?
Ne çağrıştırıyor Emre sana?
Beni erkekler evine göndermeyin şimdi. <laughs>
Emre'ymiş bak.
Soyadı ne?
Abartma sen de Melis.
Biliyordur canım. Bugün çocuk bakabiliyor muyuz? O yüzden mi gönderdiler acaba? Çocuk bakabiliyor muyuz diye gönderdiler.
Peçeteyi koyalım da kendi yemek istiyor değil mi?
Ama benim.
İyi olur mu sence?
Ya yiye yiye öğrenir çocuklar. Ben mesela çocuğumu hayatta
Öyle de.
Ay anlamıyor ya.
kendim yedirmem.
Melis, Ceyda, Cansel. Bütün isimleri saydım yalnız.
Ceyda, Cansel.
İyi güzel, çatalı güzel tutuyor bak.
Tamam bırak kendi yesin Melis.
Dur. Ben <laughs> yardımcı olayım, olmayacak mı öyle?
Al Berencim.
Ama ayakta durmuyor.
Sen iyice coşturdun bu işi.
Ya benim yeğenlerim var ya ve çok bakıyorum. Çok baktığım için.
Kız yemek yedi, sıkma karnını.
Şimdi biz beraber yiyeceğiz.
Yani sıkma.
Dur eteğini indirelim. Eteğin yukarı kalmış.
Şey bile öyle konuşmayı çok güzel beceriyorlar.
Ben şoklarda. Ay Melis'e bak.
Şey, yaş 40'a dayanmış ya.
Yaştan vurma. O zaman senin burada işin ne? Eğer öyleyse.
Canım ben evlilik çağındayım.
Evet.
Sen
Evet ben evlilik
Evet.
Sen evlilik çağını bayağı aşmışsın canımın içi.
Ablalar çok güzel büyümüşsünüz. Çok
Al
Çocuklar abi yapmayın yanında.
Ya burada yapmayın.
Aynen ya.
Sizi dinliyorum.
Şöyle yapalım biraz daha.
Aşkım, abla evde kalmış da.
Hı?
Senin için kalmış ama burada sen kahvaltı edesin diye. Beklemişsin kahvaltı
Seni beklemiş ama evde kalmış.
Bence de.
Melis ben de seni yedireyim mi ablam? Hı?
Yedir anneciğim.
Aç ağzını aç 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 kocaman kocaman. Bak. Ben de onun için kaldım.
Berencim, hadi söyle ablacığım.
Baban adı Murat mı senin? Tankut mu? <laughs> Tankut deme düşüp bayılır. <laughs>
Yo sevinirim. Niye bayılayım? Kız çocuğu seviyorum. Gayet hoşuma gider. Sevinirim yani.
Tankut dede bayılsın ablam. Hadi bir Tankut de.
Ay
Ay ay ay bayıldım. Bayıldım.
Tankut dedi.
Bayıldım. Hemen bayıldım. Ay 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 bayıldım.
Ay canım.
Aa bak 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 barıştırdı bizi bak. Tankut'la Emre'yle bak sarılıyoruz birbirimize.
Murat <laughs> Murat de.
Yok böyle bir şey.
Murat de.
Murat.
Bayılmam. Gayet
Ona mı bayılıyor?
Bayılmam. Bayılmam.
Seni var ya mıncırırım.
Emre. Bayılma sırası sende.
Kalpten gidiyorum şu an. Erdem mi senin babanın adı?
Ha, değil dedi.
Bir tek Erdem'i söylemedi. Ercan mı?
Peki bir şey söyleyeceğim, ben tahmin edeyim mi? Volkan mı babanın adı? Ha? Volkan mı?
Ya! Cansel, ben ne dedim abi?
Ben bildim, çek hadi.
Çünkü annesinden, Volkan abinin suratından çok belli yani.
Ben bildim, ben bildim.
Bugün çocuğun yanında kavga çıkmaması için elimden geleni yaptım. Burçak'ın yaptığı çok büyük ayıptı. İşte sen yediremiyorsun, ben yediririm. Melis'e aşağılar gibi çocuğa, bir de üstüne üstlük çocuğu kucağına alıp da yedirmeye kalktı.
Melis bence çocuklarla nasıl ilgileneceğini pek bilmiyor. Çocuğun ağzına resmen dayadı çatalı ama çocuk kendi yemek istiyordu. Burçak ayağa kalkıp kendi yedirmek isteyerek iyi bir hareket yaptı. Çocuğu da kurtarmış oldu en azından.
Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Beren arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Ceyda arkasını dönse. Sen değil, Ceyda bu dönecek. Tut ablanın elini. Hiçbir şey olmuyor, böyle dönüyoruz işte.
Elmamı yerse, arkadaşım Melis arkasını dönse.
Hadi gel
öpelim seni hepimiz.
Poponu yerim seni. Dur düşüyor.
Gel bir tane öpeyim. Gel. Öp bakayım bir tane.
Oy. Beni de
öp bir tane buradan. Ya bu çok tatlı ya.
Beni de öpme. Beni de öp.
Düşüyor.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.